Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Üniversite ek tercih işlemleri başladı arkadaşlar. Ek tercih işlemlerinizi nasıl yapacaksınız videomuzda anlatacağız. Ö S Y M'nin sitesine geldiğimizde arkadaşlar şurada duyurusunu görüyoruz. Ek tercih işlemleri on üç Eylül'e kadar devam edecek. on üç Eylül saat yirmi üç elli dokuza kadar devam edecek. Şuradan biz hemen kılavuzlara geçelim. Şuradan genel bilgilere bakabilirsiniz. Ek tercih işlemlerinizin otuz T L ücreti var arkadaşlar. Tercihinizi yaptıktan sonra otuz T L yatırıyorsunuz. Öncelikle tercih işlemlerinizi yapıyorsunuz. Daha sonra ücretinizi yatırıyorsunuz. Sizler buradaki bilgileri isterseniz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Biz hemen geri dönelim ve tablolara bakalım. Ek tercih işlemlerimizi yapacağımız tablolar burada yer alıyor. İsterseniz Excel'le, isterseniz P D F olarak açabilirsiniz. Ön lisans programları için tablo üçe, lisans programları için tablo dörde bakıyorsunuz. Tablo üçü açalım. Tablo üçte gördüğünüz ön lisans programlarını T Y T puanınızla tercih edebiliyorsunuz. Şurada kontenjanlar görünüyor arkadaşlar. Ek yerleştirme olduğu için kontenjanların bayağı az olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ek yerleştirmelerde arkadaşlar kılavuzlarda sıralama görünmüyor. Sadece puanlar görünüyor. Puana göre tercih yapacaksınız. Puanlar da normal tercihlere göre bayağı bir yükselmiş. Normal tercihlerde puanlar bu kadar yüksek değildi. Şöyle bir karşılaştırma yapalım isterseniz. Hemen normal tercihlerin olduğu kılavuzu da açalım. Birinci tercihlerin yapıldığı kılavuz da bu arkadaşlar. Şöyle tablo üçe gelelim. Karşılaştırma yapalım. Şöyle puanların ne kadar değiştiğini göreceksiniz. Tablo üçe geldik arkadaşlar. Biraz da büyütelim. Normal tercihlerin yapıldığı, yani birinci tercihlerin yapıldığı kılavuz bu şekilde arkadaşlar. Şu anda da ek tercihlerin yapıldığı kılavuza bakıyoruz. Mesela Adıyaman Üniversitesi'nin bankacılık ve sigortacılık programına baktığımızda şu an iki yüz otuz dört puan istiyor. Normal tercihlere baktığımızda yine aynı üniversitenin bankacılık ve sigortacılık bölümünde puan gerektirmediğini görüyoruz. Puan gerektiren başka bir bölüme bakalım mesela. Bilgisayar programcılığının puanı yüz doksan yedi olarak normal tercihlerde görünüyor. Ek tercihlere baktığımızda yine aynı üniversitenin bilgisayar programcılığı programının puanının iki yüz elli altıya yükseldiğini görüyorsunuz. Yani puanlar bayağı bir yükselmiş ek tercihlerde. Yine başka bir bölüme baktığımızda arkadaşlar mesela iş sağlığı ve güvenliği bölümüne baktığımızda iki yüz üç puan istiyor normal tercihlerde. Şu an ek tercihlere baktığımızda iş sağlığı ve güvenliği bölümünün puanına baktığımızda iki yüz elli üç puana yükseldiğini görüyoruz. Yani bu bölümde kırk üç puanlık bir artış olduğunu görüyoruz ek tercihlerde. Şu an tercihlerinizi arkadaşlar sonuçta bu puanlara göre yapacaksınız. Herhangi bir sıralama burada görünmediği için puanları dikkate alacaksınız ve puanlara göre ek tercihlerinizi yapacaksınız.
Tercih işlemlerinizi arkadaşlar yine normal tercihlerde olduğu gibi hangi bölümü tercih edecekseniz bölümün başındaki kodu kopyalayıp Ö S Y M sayfanıza giriş yaparak tercih listenize yazıyorsunuz. Ö S Y M'de kaydınız yoksa arkadaşlar şuradan E-Devlet'te kayıt ola tıklayarak E-Devlet'te kayıt olabilirsiniz. Daha önceden tercih yaptıysanız veya daha önceden Ö S Y M'ye kayıt yaptıysanız E-Devlet girişinden giriş yaparak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ö S Y M sayfamıza giriş yaptıktan sonra şuradan başvuru sürecindekilere geliyoruz ve şuradan ek tercihleri seçiyoruz. Daha sonra sayfanın en altına inerek tercih listemize geliyoruz ve tercihlerimizi burada yapıyoruz. Normal birinci tercihlerde olduğu gibi yine tercih etmek istediğimiz bölümün kodunu kod alanına yapıştırıyoruz. Daha sonra herhangi bir boşluğa tıklıyoruz ve tercih edeceğimiz bölümü burada görüyoruz. Bu şekilde tercihlerimizi buraya yazıyoruz. Daha sonra tekrardan tercih kılavuzuna geliyoruz ve buradan hangi bölümü tercih edeceksek yine buradan bölümün kodunu kopyalayıp tercih listemize yazıyoruz. Tercihlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Normal birinci tercihlerde yaptığımız işlemlerin aynısı. Kılavuzda aradığınız üniversitelere veya bölümlere hızlıca ulaşmak için yine C T R L F tuşunu kullanabilirsiniz. C T R L F tuşuna bastıktan sonra açılan bölüme istediğiniz bölümü yazabilirsiniz veya üniversiteyi yazabilirsiniz. Açık öğretimden tercih yapacaksanız arkadaşlar buraya açık öğretim yazabilirsiniz. Açık öğretim bölümlerine de hemen bakalım. Açık öğretim bölümlerine geldiğimizde arkadaşlar açık öğretim bölümlerini de yine tercih edebiliyorsunuz. Tercih kılavuzunda açık öğretim bölümleri de yer alıyor. Açık öğretim bölümleri acaba ek tercihlerde açılacak mı diye soran arkadaşlar vardı. Açık öğretim bölümleri de yine ek tercihlerde açılmış arkadaşlar. Ancak yine puanları bayağı bir yükselmiş. Normal tercihlere göre puanların bayağı yükseldiğini görüyoruz. Hemen normal tercihlerin yani birinci tercihlerin olduğu kılavuza da şöyle bir bakalım. Açık öğretim bölümlerini de şöyle bir karşılaştıralım. Puanlar ne kadar yükselmiş görelim. Şöyle normal tercihlerin yapıldığı birinci kılavuza geldiğimizde arkadaşlar bir tık daha büyütelim. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin Acil Durum ve Afet Yönetimi programının puanına baktığımızda normal tercihlerde birinci tercihlerde iki yüz kırk puan istediğini görüyoruz. Ek tercihlere baktığımızda arkadaşlar aynı üniversitenin aynı bölümünün iki yüz seksen üç puan istediğini görüyoruz. Yani kırk üç puanlık bir artış yine var. Kontenjanlara baktığımızda arkadaşlar ek tercihlerde mesela acil durum ve afet yönetiminin kontenjanının dört yüz yetmiş üç olduğunu görüyoruz. Normal tercihlerde bu üniversitenin bu bölümünün kontenjanı ne kadarmış arkadaşlar? Hemen şöyle baktığımızda normal tercihlerde bin iki yüz kontenjanı olduğunu görüyoruz. Şu an ek tercihlerde dört yüz yetmiş üç kontenjan açıldığını görüyoruz. Ek tercihlerde kontenjanlar da bayağı bir düşmüş ama yine de açık öğretim bölümlerinin kontenjanları bayağı da var.
Örgün üniversitelere göre açık öğretim bölümlerinin kontenjanları bayağı bir fazla. Ancak biraz önce bahsettiğimiz gibi puanlar bayağı bir yükselmiş olarak görüyorsunuz. Puanlarınız yetiyorsa arkadaşlar açık öğretim bölümlerini tercih edebilirsiniz. Tercihlerinizi yine aynı şekilde bölümün kodunu kopyalayarak tercih listenize gelip yapıştırıyorsunuz. Tercih ettiğiniz bölümde özel koşul varsa arkadaşlar şurada belirecektir. Buradan özel koşula bakabilirsiniz. Açık öğretim bölümlerinde özel koşul olarak her zaman on üçü göreceksiniz. on üç numaralı özel koşulu göreceksiniz. Özel koşulda arkadaşlar bu bölümün açık öğretim olarak okutulduğuna dair bilgiler var. Açık öğretim bölümlerini de isterseniz arkadaşlar bu şekilde yazabilirsiniz. Yine tercih listenizi oluştururken normal tercihlerde olduğu gibi en çok istediğinizi ilk sıralara yazın. Ö S Y M tercihlerinize bakarken ilk sıradan itibaren bakar. En çok istediğiniz üniversiteyi ve bölümü ilk sıradan itibaren yazarak tercihlerinizi aşağı doğru doldurabilirsiniz. Arkadaşlar ek yerleştirmelerde buradaki puanları sağlıyor olmanız gerekir. Yoksa tercih yapamıyorsunuz. Yani burada yazan puanlar kadar puanınız yoksa tercih listenize yazdığınızda hata veriyor, tercih yaptırmıyor. Normal birinci tercihlerde puanınız yetmese bile tercih yapabiliyordunuz ama ek tercihlerde bunu yapamıyorsunuz. Mutlaka buradaki istenen puanlara puanınızın yetiyor olması gerekir. Yoksa sistem hata veriyor. Şöyle mesela bir tane örnek yapalım. iki yüz altmış bir puanlık bir bölümü şuradan kopyalayalım. Tercih listesine gelip yapıştıralım arkadaşlar. Tercihlerimizi yaptık diyelim ve başvuru kontrol ve ön izlemeye tıkladığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar hata verdi. Bu öğrencinin puanı çok düşük olduğu için yazdığımız bütün bölümlerin puanlarına puanı yetmiyor arkadaşlar ve bu şekilde hata veriyor. Yani ek tercihlerde puanınızın yettiği bölümleri sadece tercih edebiliyorsunuz. Puanınızın yetmediği bölümleri tercih listenize yazamıyorsunuz. Bu şekilde hatayla karşılaşıyorsunuz. Hata veriyor. O yüzden sadece puanınızın yettiği bölümleri yazabilirsiniz. Puanınızın yetmediği bölümleri tercih listenize yazamazsınız. Normal tercihlerde puanınızın yetmediği bölümleri de yazabiliyordunuz arkadaşlar ama ek tercihlerde puanınızın yetmediği bölümleri yazamıyorsunuz. Tercih işlemlerinizi arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Puanlarınız yetiyorsa buradaki açık öğretim bölümlerini veya örgün öğretim bölümlerini tercih edebilirsiniz. Açık öğretim bölümlerine de hızlıca bu şekilde ulaşabilirsiniz. Arama bölümüne açık öğretim yazarak açık öğretim bölümlerine ulaşabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi'nin açık öğretim bölümleri, kontenjanları burada ve puanları da burada. İstanbul Üniversitesi'nin bölümleri, açık öğretim bölümleri. Burada uzaktan öğretimler var. Bunlar açık öğretim değil. Bunları yanlışlıkla tercih etmeyin.
Açık öğretim olanların önünde açık öğretim yazıyor arkadaşlar. Açık öğretim tercih edecekseniz açık öğretim yazanları tercih edin. Uzaktan öğretim olanlar açık öğretim değil. Açık öğretim okuyacaksanız açık öğretim yazanları tercih edin. İstanbul Üniversitesi'nde bu şekilde. Evet arkadaşlar, tercihlerinizi, ek tercihlerinizi buradaki puanlara göre yapabilirsiniz. Puanınız yetiyorsa yapabilirsiniz. Puanlar normal tercihlere göre bayağı yükselmiş. Başarı sıralaması gerekmiyor. Puana göre tercih yapıyorsunuz. Diyelim ki puanınız yetiyor, bu bölümü tercih ettiniz. Bu bölüme kesin yerleştiniz mi? Tabii ki o bölüme kesinlikle yerleştiğiniz anlamına gelmiyor. Sadece o bölümü tercih yapabiliyorsunuz. Yine yerleşemeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kontenjanlar burada bayağı bir düşmüş. Yerleşip yerleşemeyeceğinizi arkadaşlar sonuçlar açıklandığında göreceksiniz. O zaman belli olacak. Yani buradaki bölümlere puanınız yetiyor diye kesinlikle bu bölüme yerleşeceğiniz anlamına yine de gelmiyor arkadaşlar. Tercih listenizi doldurduktan sonra arkadaşlar en altına gelerek başvuru kontrol ve ön izlemeye tıklayıp daha sonra da onaya tıklayıp ek tercih işleminizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Daha sonra da otuz T L ücreti var. on dört Eylül saat yirmi üç elli dokuza kadar da otuz T L ücretinizi yatırabilirsiniz. otuz T L ücreti yatırmazsanız arkadaşlar tercihleriniz dikkate alınmaz. Yani yapmış olduğunuz tercihler geçersiz olur. Tercihinizi yaptıktan sonra otuz T L ücretinizi de mutlaka yatırmanız gerekir. Ücretlerinizi de arkadaşlar şurada gördüğünüz bankalardan yatırabilirsiniz. Burada ne şekilde yatıracağınıza dair de bilgiler var. Videoyu durdurup sizler inceleyebilirsiniz. Veya isterseniz herhangi bir bankaya gitmeden Ö S Y M'nin ödeme işlemleri sisteminden de yapabilirsiniz. Ö S Y M'nin sitesine geldiğinizde şurada ödeme işlemleri sistemi var. Buradan yapabilirsiniz. Y K S ek tercihi seçerek buraya T C numaranızı girip devam butonuna basarak ödemenizi buradan yapabilirsiniz. İstediğiniz bankanın kartıyla buradan ödemelerinizi isterseniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzda ek tercihlerin nasıl yapıldığından bahsettik. Yine bu konularda videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yine sorularınız varsa da videonun altına yazabilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.